Direktörü Fatih Terim. Efendim şu anda yanımda bir konuk, hemen onu alıyorum. Yardımcı hakem Surhat Muniroglu. Niye diyeceksiniz? Bu akşam Surhat Muniroglu burada Galatasaray-Gaziantep maçıyla jübilesini yapıyor. Hakemliği bırakıyor. Ben şimdi önce sınırını aştınız mı onu sorayım.
Üst klasman yardımcı hakemler için belirlenen yaş kriteri 42. Ben evet, 20 yıllık hakemlik hayatımı tamamladım.
Onu doldurdunuz.
Üniversitedeki kariyerimi de devam ettirmek için
Üniversitede ne görevi yapıyorsunuz?
öğretim üyesiyim ben. Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'nda öğretim üyesiyim.
Öğretim üyesi.
Ankara Üniversitesi.
Kaç sene oldu hakem yardımcı?
Tam 20 yıl.
Tam 20 oldu.
13 yıldır birincilikte bu sahalarda görev yapıyorum. 8 yıl FIFA yardımcı hakemliği yaptım. 20 yılın yeterli olduğunu düşünüyorum.
Bir burukluk oluyor mu içinizde?
Hayır, hayır, kesinlikle yok. Yöneticilerimle son derece uyum içinde bu kararı ortaklaşa aldık zaten. Herhangi bir şey yok. Bu sahalarda güzel günler geçirdim. Bu güzel günlerin böyle bir güzel maçla noktalama fırsatı verdiği için yöneticilere teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten böyle bir ortamda futbol hakemliğini bırakmak, son maça çıkmak çok güzel bir şey. Ben zaten futbol ailesinin içinde olan biriyim. Üniversitede de futbol dersleri veriyorum. Bu ailenin aktif bir üyesi olarak 20 yıl bulundum. Bundan sonra da inşallah futbol ailesinin gözlemci olarak, bir ailesi olarak devam etmek istiyorum.
Devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim. Ben de bundan sonraki yaşamınızda başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Bahri! Bahri! Ya Arda! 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 Ben böyle bir şey görmedim. Surhat Muniroglu son kez oyun alanında yardımcı hakemliğe veda ediyor. Yıllarını Türk futboluna verdi. Çok tecrübeli bir isim Surhat Muniroglu ve bugün son mücadele, üniversitedeki görevi devam edecek. Türk futbolu Surhat Muniroglu gibi yardımcı hakemleri, tecrübeli hakemleri tabii ki özleyecek. Hayatında başarılar diliyoruz Surhat Muniroğlu'na.